Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Bu bir şeker pancarı o kadar faydası var ki, kimin migreni varsa, kimin sinüziti varsa ben senede bir sefer bunu kullanıyorum. Baş ağrısı için o kadar faydalıdır ki şimdi yapacağım ben. Yine de anlatacağım size. Önce rendeleyeceğim bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu iki üç haftadır burada bulamadım. Sağ olsun, teşekkür ederim. Benim kapı komşum bana Çorum'dan getirdiler. Allah razı olsun ondan. Bu kadar yeterlidir bu. Şimdi ben bunu suyu sıkacağım. Bakalım bazen kuru çıkıyor, suyu var mı acaba? Şimdilik böyle yeterlidir, göstereceğim. Siz sonra fazla yapabilirsiniz. Böyle tek bir çay kaşığı burnunuza böyle damlatın. Her iki tarafına böyle damlatın. Bir çay kaşığı yeterlidir. Biraz yakacak. Bir beş dakika on dakika yakacaklar. Burnunuzu, boğazınızı yakacaklar. Ama sakın korkmayın. Bütün o pisliği, o suyu, o akıntısı, o iltihabı akıtıyor. O ciğerin üstünde kusacaksınız ama korkmayın. Onun ilacı odur. Çok faydalıdır. Senede bir sefer bunu yapın. Artık migren, baş ağrısı kesinlikle gidiyor. Maşallah, kırk bin kere maşallah benim başım her sene o kadar kötüydü. Haftada iki sefer kendimi hastaneye atıyordum. Ama ben bunu kullandım. Maşallah başım şu an iyidir. Herkes bunu yapsın. Çok faydalıdır. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah sizinle olsun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere. Sakın bunu yapın. Kimin migreni varsa bunu unutmayın. Bunu deneyin.